Canlarım, ciğerlerim, herkese merhaba. Bu videoda yine eşimle beraberiz. Ama e, videonun nedeni şu, bu videoyu çekmemizin ana nedeni benim artık kanaldan şutlanmış olmam. Hanım beni kovdu, ekip beni kovdu. Evet, git dediler, koçluğunu nerede yaparsan yap, Mind Up'ta yapma. Değil mi?
Niye ödüyorsun? Hayır. Tabii ki de değil.
Öyle değil, <laughs> hayır öyle tabii ki de değil.
Zihin açan sohbetlerimiz var en başta bir kere.
Evet evet tamam, işin şakası bu tabii.
Tabii.
Ee, bir ayrım yapmaya karar verdik. Burada nasıl bir ayrım oldu bu? Şimdi bir Mind Up kanalımız var. Zihin Açan bir kanal ve e, Zihin Açan kanalda birçok farklı içerik üretmeye başladık. Ama onlar o kadar çoğaldı ki yani bir taraftan sınavlara hazırlık içerikleri var. Bir taraftan da e, normal dinamik zihinle ilgili, zihin açan kanalla ilgili içerikler var. Bunlar birbirine karışmasın diye e, kanalda bir değişiklik yapmaya karar verdik arkadaşlar. Artık Mind Up'ta sadece zihin açan kanala özel içerikler olacak. E, Şampiyonların Koçu kanalımızda, bu arada halen abone olmadıysanız ne olur abone olun. Abone olup bildirimleri açın, bizi destekleyin. E, Mind Up'ı destekleyenlerden ricam Şampiyonların Koçu'na da gelin, orayı da destekleyin.
Ama en çok Mind Up'ı destekleyin.
Evet, tabii en çok Mind Up'ı destekleyin. E, zihin açan kanalda artık dinamik zihin egzersizleri, dinamik zihne dair oyunlar, kutu oyunlarının tanıtımları olacak. Aslı hocanız bunları yapacak.
Evet, inşallah bol bol paylaşımlarda bulunacağız bundan sonra.
Evet. Ailecek dinamik zihin zaten devam ediyor olacak.
Her hafta cuma akşamları.
Ee, onun dışında buraya ben kendime de notlar almıştım aslında. Ee, anne baba okulu olacak. Yani aslında anneler babalar için bir ebeveyn okulu gibi. Ee, burada anne baba okulunda da yine kısa kısa paylaşımlarda bulunuyor olacağız. Onun dışında zihinsel kıvraklık testlerine ve bu testlerin sonuçlarına dair e, videolar çekeceğiz. Çok önemli bir konu. Çok yakında zihinsel kıvraklık testlerimize mind up nokta com nokta t r'den online ulaşabileceksiniz. Bu testlerle ilgili de yine sonuçları burada çok güzel bir şekilde yorumluyor olacağız. Onun dışında da bir, bir video oynatma listesi daha hazırladım. Öğretmenim canım benim, canım benim. E, tamamen öğretmenlere özel. Bu, bu kısımda çünkü biz e, Mind Up olarak hem öğrenci hem veli hem de öğretmen eğitimleri yapıyoruz. Ama e, YouTube kanalında da bu kısma yönelik içerikler üretmeye başlıyorum artık.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Yani bu kısımlarda zihin açan sohbetlerle beraber aslında bayağı bir yine rol alacağım. Yani tamamen kovulmadım henüz. Ee, bakalım süreçte neler olur bilmiyorum. Ailecek dinamik zihin de elimizden geldiğince devam edecek. Abi bir de şeyi unuttum. Zihin açan kitaplar var.
Tabii ki onda var. Evet, devam edecek o seri.
Baya, baya bir, baya bir kitap hazırlamıştık yani bu.
Onu da pazartesileri paylaşıyoruz.
Aynen.
Hı hı.
Pazartesi günleri de zihin açan kitaplar devam edecek. Yani aslında Mind Up içeriği güzel bir şekilde biraz sınavdan arınmış şekilde devam edecek.
Hı hı.
Ama hem sınava katkı sağlayacak videolar da var.
Aynen öyle. Hı hı.
Hem de öğrencilerin gelişimine katkı sağlayacak videolar da var. Şampiyonların Koçu'nda da e, kendi sitemde, YouTube kanalımda anlatmıştım bunları gerçi. Sen şimdi yoktun o Çekimleri yaparken. Ee, Şampiyonların Koçu'nda da hem sınav kazandıran stratejiler, bir sınav komedisi hem de planlama, motivasyon, takip içeriklerim, e, Pomodoro setlerim, tekniklerim olacak. Ha bu arada e, bu videoların aynı şekilde linklerde, yani oynatma listelerinde olmasa bile görüntüde videolar kısmında yine izlemek isteyenler buradan da izleyebilir. Aynı şekilde koyacağız buraya da.
Hı hı.
E, bu noktada da herhangi bir sıkıntı yok. Unuttuğumda bir şey yok sanırım.
Şunu söyleyebiliriz arada, e, destek isteyebiliriz takipçilerimizden.
Ha, pardon.
Zihin Açan Sohbetler bölümünde evet her hafta şu an bir temsilcimizi konuk almaya devam ediyoruz. Önümüzdeki hafta itibariyle devam etmiş olacak. Zihin Açan Sohbetler üç dört diye seri devam ediyor. Ancak arada ünlü konuklar da alabiliriz. Dalında e, uzman, İngilizce konusunda birçok branşta uzman, psikolog olabilir bu.
Tabii.
Eğer sizlerin de bizlerden talepleri olursa e, Zihin Açan Sohbetler videolarının altına da sizler de taleplerinizi bildirebilirsiniz, değil mi?
Tabii tabii. Zaten yani bu konuda çok fazlaca tanıdığımız var.
Evet.
Ee, çok kıymetli dostlarımız var. Onlarla da böyle zihin açan sohbetlerde bir araya gelmek istiyorum.
Hı hı.
Ee, daha henüz duyurusunu yapmadığımız çok e, keyifli özel içerikler de olacak. Yani bir kanalımız daha olacak yakında inşallah. Ee, orada çok özel sürprizlerimiz var. Ee, bakalım şimdilik sürpriz kalsın. Ama bu kanala da bu kanala da destek olmanızda fayda var.
Evet, sonra paylaşırız.
Ee, sonuç itibariyle öğrencilerimizin hayatında anlamlı olabilmek, onların gelişimi için e, güzel işler üretmek için çalışıyoruz. Sizler de kanalımızı ne kadar çok desteklerseniz o kadar mutlu oluruz. Bin kişiye ulaştık, on binler, yüz binler neden olmasın? E, bu yönde her zaman desteğinize ihtiyacımız var. Ve e, ben de şimdi Aslı Hoca'yı şampiyonların koçuna misafir olarak alacağım. Sonrasında ne yapacağız? Dinamik zihinle, yani sınava hazırlanan öğrencilerin daha dinamik zihne sahip olması için e, oyun önerilerinde bulunacak bize, program önerilerinde bulunacak Aslı Hoca. O şekilde de e, iki kanal birbirini destekleyecek inşallah. Bakalım, bizi izlemeye devam edin diyelim. Başka ne var? Diyeceğimizi unuttuk mu bir şey?
Evet, çok teşekkürler. Hayır, bence her şeyi söyledik.
Süper. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.